Ee, Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, Hüseyin Bey EMA Group Yönetim Kurulu Başkanı, kurucusu, İzmir merkezli bir firmanın yöneticisi. Kendisiyle enerji, enerji verimliliği konularında konuşmak istiyoruz. Faaliyet alanları çünkü biraz ona değişiyor. Hüseyin Bey, Türkiye'de dış, enerjiden ışığa bağımlı bir ülkeyiz ama biz öyle ya da böyle bulabildiğimiz enerjiyi ne ölçüde verimli kullanabiliyoruz? Bana bakarak.
Tamam. Ee, şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ee, bundan on yıl önceki durumumuza göre iyi durumdayız. İyi, iyi e, yolda ilerliyoruz. Ama yeterli mi? Hayır. Daha bu konuda e, kat edilecek çok yol var enerji verimliliği ile ilgili. Özellikle de sanayide enerji verimliliği noktasına daha fazla odaklanmamız gerekiyor. İşte demir çelik gibi, ondan sonra işte e, e, çimento sektörü gibi, e, işte gıda sektöründe özellikle kağıt sektörü gibi alanlarda daha fazla enerji e, verimliliği projelerini yapmaya ihtiyaç var. Burada şunu söylemek lazım, haksızlık etmemek lazım. Hep eleştirmiştik Enerji Bakanlığı'nı, özellikle bu V A P projelerinin e, çok fazla prosedüre boğulması ile ilgili. Şimdi orada bayağı bir yol ila, e, kat edildi, ilerle, ilerledi bu konu. Ama bu konuya organize sanayi bölgelerinin yoğunlaşması lazım. E, bu konuya kalkınma ajanslarının yoğunlaşması lazım, serbest bölgelerin yoğunlaşması lazım. Sanayicinin bu konuda özendirilmesi lazım diyorum.
Peki, hep teşvik, hep özendirme, hep destek, hep hibe, hep bunlardan bahsediyor. Madem ben enerjimi çok daha verimli kullanabileceğim, niye teşvik bekliyorum ki? Niye kendim enerji, enerji daha verimli kullanacak yol, yöntemi kendim bulup uygulamıyorum?
Mehmet Bey haklısınız ama sanayicinin e, o kadar çok daha öncelikli dertleri var ki üretimi yaparken. Yani o günlük problemlerin çözümü noktasında enerji verimliliği çok çok arkalarda kalabiliyor. Teşvik bunun için önemli. Yoksa yani oradan alınan rakam meselesi değil mesela. Yani bu bilincin sağlanması ile ilgili teşvik mantığının verilmesi lazım. Yani yüz liranın yetmiş lirasını şimdi orada alayım diye sanayici bu işi yapmaması lazım. İnandığı için yapması lazım. Bu bilincin çoğalması lazım. Benim söylemiş olduğum konu bilinç seviyesinin enerji verimliliği konusunda artmasıyla ilgili. Yoksa parasal değil.
Çünkü günlük işte ihracatla ilgili problemler oluyor, üretimle ilgili problemler oluyor, lojistikle ilgili problemler oluyor. Personel arıyor, sanayici personel bulamıyor. Son zamanlarda ham madde bulamıyor. Özellikle bu çip krizi çok etkiliyor bütün sektörleri. Muazzam derecede etkiliyor. Bunlarla boğuşurken enerji verimliliği işi geri planda kalabiliyor. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Bu bir bilinç meselesi.
Ee, sizi çip krizi sizi de etkiledi mi?
Tabii etkiliyor. Tabii tabii tabii.
Neyi üretemediniz çip olmadığı için? Neyi yapamadınız?
Ya şu anda otomasyonla ilgili hiçbir şeyi biz e, zamanında alamıyoruz. Yani otomasyon içerisinde yani bizim kurduğumuz sistemlerin, iklimlendirme sistemlerinin örneğin örnek olarak verirsem e, veya bir proses e, sisteminin e, otomasyonu noktasında biz hiçbir e, elemanı şu anda zamanında alamıyoruz. Almamız gereken altı ila sekiz hafta gibi zamanlarda değil de mesela yirmi hafta, otuz hafta falan gibi terminler veriliyor.
Yani altı ayı geçebiliyor yani.
Tabii geçebiliyor. Şu anda yani bu pandemiyle beraber yeni normaller yaşıyoruz yani şu anda. Ve bu, bu, bu iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte daha da çok kendini hissettirecek. Özellikle hem teknoloji ara mamul anlamında hem ham madde anlamında bu iki krizi beraber yaşayacak bütün dünya.
Anladım. Bulunamadığına göre ya da burada ekipman ya da materyal bulunamadığına göre fiyatların yukarı çıkmış olması lazım. Bu da maliyetleri yukarı taşıdı.
Tabii, tabii. Tabii taşıyacak.
Ne kadarlık bir yukarıya taşıdı şu ana kadar?
İşte onu hiç kimse öngöremiyor. Yani şu andaki baktığımızda maliyetlerde yaklaşık yüzde ellilere varan bir şey var. Yani bu son bir yılda, bir buçuk yılda. Yani bu işte komponentine göre de değişiyor ama ortalama yüzde elli diyebiliriz ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte ne olacağını hiç belli değil. Yalnızca bir de şey olarak da bakmamak gerekiyor konuya. Yani ham madde ve ekipman olarak da bakmamak gerekiyor. Diğer maliyetler de arttı. Yani çok nav- navlunlar arttı. E, konteyner krizi var şeyde. Yani şu anda bütün dünyada, globalde e, taşıma ücretleri çok arttı. Ya her noktada çok ücretler arttı. Yani yüzde kırka yakın üretici fiyat endeksinde kırk beşe yakın e, şey var. Fiyat artışları var genelde.
Anladım. Fiyat artışları, maliyet artışları derken bir şey dikkatimi çekti. Hiç işçilik maliyetlerinden bahsetmiyorsunuz.
Buyurun.
Demek ki bizim işçimiz e, hiç zam istemiyor, öyle mi? Buradan şuraya geleceğim aslında da insan kaynağı ihtiyacına, kalifiye insan kaynağı ihtiyacına.
Tabii.
Ama önce insan iş gücü maliyeti. O artmıyor mu?
Artmaz olur mu Mehmet Bey? O da artıyor. Bir de şu da var. Yani bir tarafta işsizlik var. Bunu sizle çok konuştuk geçmiş dönemlerde, geçmiş programlarda. Bir tarafta kalifiye olma problemi var. Yani işsizlik var. Yani işte deniyor ki üniversitede, üniversite mezunu üç mezundan bir tanesi işsiz deniyor. Ben ona inanmıyorum. En az ikisi işsiz de. O işsizler içerisinde bizim alıp değerlendirebileceğimiz kalifiyede eleman da yok. Yani biz her noktada, teknisyen noktasında, mühendis noktasında, işte e, idari mali konulardaki personel noktasında her konuda problem yaşıyoruz sanayiciler olarak. Ya hem işsizlik var hem de şey var, e, kalifiye eleman problemi var. Bu arada tabii zaten asgari ücret falan hani böyle konuşuluyor, ediliyor. Yani bizim mesela sektörde öyle bir kavram yok. Benim şirketimde asgari ücretli çalışan yok mesela. Bir tane bile yok yani. E zaten rakamlar hep yüksek. Artı biz hep şunu yaptık. Yani iş alalım almayalım, ciromuzu artsın artmasın, e, hep e, arkadaşlarımızın hayat standartlarını en azından bir yıl öncesine göre nasıl konumlandıracağı ile ilgili hep e, ücret politikaları yapmaya çalıştık. Yani onlar olmadan bir şey üretemeyiz. İşçimiz olmadan, mühendisimiz olmadan, beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlar, işte bütün işte bizim işlerimiz ekip işi. Onlarla beraber olmadan, onları düşünmeden, onların yerine de kendimizi koymadan, onları kucaklamadan bir yere varmamız zaten mümkün değil yani.
Peki Hüseyin Bey, çok teşekkür ederiz. İşçi kardeşler adına da size selam saygı.
Teşekkürler, sağ olun. Hoşçakalın.